Çok korkmuştu Fulya. Konuştu benimle. Yarım yamalak da olsa Güneş'i bırakma dedi.
E, konuşabiliyor demek ki. Süper bir şey bu.
Evet.
Biliyor musun? Bence sen zaten Güneş'i bırakamazmışsın ki. Yani bıraksan da ertesi gün koşarak gider alırmışsın. Onun nasıl baktığını bir görsen Elif.
Garip bir yavrucak işte, üzülüyorum. Bir yandan da her ona baktığımda Hakan'ı görüyorum. Sonra ihaneti geliyor aklıma. O çocuğun ne suçu var ki? Diğer yandan annesi nasıl içi el veriyor ondan ayrı kalmaya? Nasıl arayıp sormaz? Geceleri nasıl rahat uyuyor bu kadın?
Harbiden ya. İnsan bir kez aramaz mı çocuğunu ya? Bence o kadın bu meleği hak etmiyor Elif.
Ama en sonunda onu bulup geri vermeliyim Güneş'i. Her çocuk annesinin yanında büyümeli. Onun da buna hakkı var. Yani tüm bu olanların içinde en masum olan o.
Tabii annesi de onu hak ediyorsa. Ya bir kez bile aramadı ya, aramadı. Yani arasa bizi bulabilirdi Elif, aramadı.
Neyse. Ee, kim kaldı bizi terk etmeyen müşterilerimizden?
Hemen getiriyorum canım listeyi. Bekle.
Nasıl yaparsın bunu ya? Nasıl söylersin sen abime çocuğu? Ay Allah'ım delireceğim. Yok. Benim bir şey yapmam lazım. Konuşmam lazım Hakan'la.
Elimizde sadece Aylin Hanım'ın düğünü mü kaldı şimdi?
O da çok istekli değil aslında ama yani toplantıya tamam dediği için bir umudumuz var bence. Ayrıca eski müşterimiz, yani çalışma stilimizi de biliyor.
Doğru. İzah edersek anlayacaktır. Ben çok oyalanmadan gideyim de görüşeyim onunla. Haber vereceğim.
Elifciğim.
Ha.
Canım, arkadaşlarım maaşları, onları nasıl yapsak?
Hakan'ın tazminatıyla ödemeyi düşünüyordum ama alacaklı değil borçlu çıktım.
Ne demek borçlu çıktım anlamadım.
Hakan maaş hesabından sürekli avans çekmiş.
Tazminatı tüketecek kadar yani o kadar borçlanmış öyle mi?
Aynen öyle. Şimdi de şirket bu parayı benden istiyor.
O yok yok artık yani. Nasıl senden ister ya? Nasıl?
Sakin ol.
Ya vermeselermiş avans filan. Senden nasıl isterler ya? Sen mi harcadın sanki?
Fulya sakin. Tamam. Ben düzelteceğim her şeyi. Önce gideceğim Aylin Hanım'la görüşeceğim, ikna edeceğim. Sonra da tamam yeni yeni müşteriler edineceğiz kendimize. Anlaştık mı? Hı hı. Sakin kalıyoruz. Tamam. Güneş sana emanet, lütfen dikkat et.
Herkesin karanlığı kalbinde, herkesin hikayesi gizli bir yara. Kimsesiz bir gölgeyim yapayalnız.